Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevapın kaçıncı bölümü olduğunu bilmediğim ya üç ya <laughs> dörttür. Şimdi
Üç, üç.
ve yanımda K P T Reyis var. O da arkadan konuşmamayı bekliyor. Tamam neyse.
Konuşmamayı.
Tamam konuşmasın, siz boş verin o. Bir de bir de o da soru sayayım. En sevdiğin iki kankan. Okuldaki iki kankam var. Çağan'la Anıl. Onlar. En sevdiğin video. Ee, şu anki çektiğim video. Oğlum mükemmel espri değil mi lan? Değil mi? Değil mi lan?
Öyle bir espri yaptın ki öyle bir
Bakın o da iyi diyor. En sevmediğim video benim en eski kanalımın ilk videosu. Bir en sevdiğin kanal fotoğrafın kim? Benim. Bunu da K P T Reyis yaptı. Lan niye her şeyi sen yapıyorsun? Söyle lan.
ben yaparım.
Bak o yapıyor arkadaşlar. Benimki beni geçince
Söyledim bana.
sus lan, konuşuyorum burada. Evet. En beni geçince şaşırdım mı? Neden şaşırayım? Şimdi neden şaşırayım? Yani zaten bu kadar abone olmamı sağlayan kişiler yine K P T Reyis. Oğlum her şeyi o yapıyor. Bir de T K T Reyis. Sorularım bir en nefret ettiğin YouTuber yok. Herkesi seviyorum ama. En sevdiğin YouTuber iki tane var, önceki videomda demiştim. T K T Reyis ile K P T Reyis. Bu da var. Her şeyi o yaptı çünkü. En sevdiğim FNAF karakteri Nightmare Balloon Boy. Çok seviyorum ya. En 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 sevdiğim FNAF oyunu. Ha oyun mu? Oyunmuş tamam. En sevdiğim oyun şunlar. Durdurup okuyun çünkü ben tek tek okumaya üşeniyorum. Neyse. Sorularım bitti biliyorum. Mük sorular ama olsun. Kralsın, cansın.
Çoksa.
P K T Reis'in yazdığı şeyde bak değil mi?
Ha bu kadar da yazmış. Onu da okuyalım bari. FNAF değil, FNAF diye okunuyor. FNAF diye yazılıyor. Bilgi mülk. He bir de şunu unutmuşum. Gamergate demiş. Sen bu kadar artacağını bekliyor muydun? Beklemiyordum. Ben yine hala Yunus Roblox'taki kanal gibi, o gitti tabii ki de. O kanaldaki gibi otuz abonelerde kalacağımı zannediyordum. yetmiş abone olacağım anasını satayım. Bir de o kanalda hayalim şeydi, bin görüntülenme olmak o kanalda ve orada sekiz yüz görüntülenmede bittim yani, hesap gitti. Hatta açıklamamdan da yazıyor hakkında da. Ve bu kanalda bin görüntülenme olduk. Eğer bu kanal kapatırsa daha da kanal açmayacağım. Değil mi lan? Değil mi? Neyse bu mikrofonu falan da kapattı. Ben neyse videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar bu yıl bu kadardı. Görüşürüz lan. Lan. Neyse evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğer beğenmişseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ben ne, ben ne dediğimi unuttum ve görüşürüz.